Necmi Olgun, yetmiş yedi yaşındayım. yirmi üç yıldır burada yaşıyorum. Devlet Demiryolları'nda vagon fabrikasında yirmi beş sene çalıştım. Futbolcu olarak girdim ve yedi sekiz sene oynadım. Futbol hayatım yetmiş dokuzda bitti. Ondan sonra seksen ikide hakem kursuna girdim. Hakem oldum. doksan ikide hakemliği bıraktım kırk beş yaşında. Özlüyorum yani, çok özlüyorum yani. Emekliler için biraz zor tabii. on bir bin liraydı maaşım, şimdi on altı bin lira oldu. dokuz bin iş günüm var, aldığım para şu anda asgari ücretin altındayım. Çay fiyatları beş lira, on lira. Duyuyorum. Ben pek gitmediğim için ama duyuyorum yani. Ben buranın açıldığı birinci günü merak ettim. Sabah dokuzda geldim. O günden beri de burada. Çok güzel yani. Böyle, böyle bir imkan süper. Çayını içiyorsun, üç beş tane kafana göre arkadaş ediniyorsun. Sohbet ediyorsun, muhabbet ediyorsun, gazete okuyorsun. Yani veli nimet. Muhittin Böcek emeklinin yanında. Emeklinin yanında. Her zaman yanında.